Bu maç yaklaşık bir 32 vurmayı deneyeceğim. 6 yok, üstü var. Haydi bakalım.
Çok ekstra, çok ekstraydı. Arcade geliyor.
Bomboş burası. Benim ulti boşa gitti. Abi bomboş da burada var.
Bravo oğlum Kaşar.
Orada trap de var, ona göre oyna. Bir kişi de burada.
Abi bira bu sola abi, arkam var. Bura var.
Cemil iste, ben sana atayım, gel bana orba aldır. Ebenin amını istesen daha iyi olurdu. Param yok, dalarak.
Ben gittim.
Hile hile. 40.
Bekle, orayı smoke'layayım.
Jet Sloan var.
Bekle bekle.
Ultisi var ha, ultisi var. Bak bak
Aa, atamadı lan
Malla
harekete bak.
sana.
Bu
bu.
Çok güzel kardeşim, helal olsun.
mal amına.
Aynen uçurdu.
Aa, ultiyi de attı.
Kanka adam yer altından şuraya ulti atmaya çalışıyor. Ananın amcı nereye atıyorsun? Spike'ı düşürmüşüm beyler.
Senin orospu çocuğu. Orospu çocuğu. İşe bak.
Bir tane amor. Sen git bak, yavaştan git, ben şey yapayım.
Çıktım şimdi Merve'lerden.
En son falan atacağım.
Gelmeyecek. Ölme, ölme Karabaş.
Abi 100 vurdum.
Buradan zıplasam ses gider ya. Ya bir piksel amına koyayım ya.
Ah lan.
Boşa geçmiş bir ömür.
Eyvallah. Amına girmiş bir ömür, amına.
Tam bir eşeksin ne yazık ki.
Ya eşeğim de sen daha eşeksin bence.
Ama sen de iyi bir eşeksin şimdi Allah.
Orayı. Var, Breach de orada.
Ana mal gibi öldüm.
Ölmeyin lan.
80 vurdum. 80 vurdum. Harbor da orada 80 vurdum.
Breach'e kol attım. La oğlum nasıl ölmedi o? Kol attım ama. Senin ananı sikeyim. Killjoy de orada, Breach de. Breach 141. Kur'an çarpsın 141.
<laughs> Tamam inandık,
Hı hı, aynen.
Body 141 amına.
tamam. <laughs> Tamam tamam.
Tamam abi.
Aha short.
Burası çektiğim yere gelmiş.
Arcade arcade. Aa! İki can.
A var.
Oğlum senin gözler Undertaker gibi oluyor lan aynı öyle yapınca.
Ha, gelmedi orası.
Ha var. Vallahi bile ben beyaz oluyor gözlerim.
Spike down A.
Cemil gittiği yeri ifşalayalım, Cemil'in gittiği yeri.
Önüne flash var, ölme ya.
Lan yani.
Öldük öldük, beni öldürün, beni öldürün.
Trap varsa trap var mı?
Var var ama bu tarafta var. Ben kaçtım. Ara, remake, retake oynayalım. Remake.
Spike down.
Bak adam.
Gelebilir. Aa tecrit yapıyordum lan, haber etseydiniz ya amına. Trap gitmiş, geri geldi.
One enemy remaining.
Oğlum Heaven yok mu gerçekten ya? Nerede bu? Harbor Çanak.
Yok abi.
Abi bıçaklayalım mı? Harbora bıçak, harbora bıçak öldü.
Çok yavaş. Geliyorum biraz oyala, biraz oyala geliyorum.
Flash'ım var, attım çanağa.
Biraz oyala geliyorum. Biraz bekle, biraz bekle. Bıçaklayacağım onu. Bekle, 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 bekle. Amına oğlum seni. Devam.
Kal öyle, kapalı oyna, kapalı oyna. Kal.
Bek.
Last player stand.
Senin. O.
Aa.
Evet.
Oğlum kapalı niye oynamıyorsun ya?
Abi benim canım bir can. Ben duvardan sıksa öleceğim ya.
Oğlum ben de canım can.
Biraz sakin olalım, biraz sakin.
Agresif ver biraz.
Ben de tehdit davet ediyorum.
Vallahi yok. Al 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 al.
Körüm.
Köye atma.
Bir tane daha flash'ım var, ölme.
Evet at.
Atıyorum, attım.
Yolla şimdi yolla.
Allah Allah. Chamber 55 amına koyayım.
Chamber low.
Nasıl ölmedi o?
Çözüyor
One enemy remaining.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
çözüyor çözüyor.
Yarısını almış, yarısını almış.
Çözmüyor çözmüyor çözmüyor.
Bravo oğlum Kaşar.
Nice lan size.
Bir tanesi tam kapının önünde. Bunlar abi. Denedik mi?
Açayım kapıyı koy amına. Gel deneyelim.
Gel.
AP'm var ama.
Peki.
Solda solda.
Ben de götüreyim tamam. Hocam niye sıçtım am? Ben o suçu çok bir osuruk attım.
One enemy remaining.
Patlayacağım ya. Daha kaldı.
Ben amına koyarım onu kanka, sen rahat ol. Bravo oğlum Kaşar.
Salak duymuyor mu lan seni?
Jet'i raporlayın vallahi BE var. Bizim jette mi? Ne iş?
Katılıyorum.
Olabilir mi? İhtimal var mı?
Yakışmadı abi.
Karşıya verme OP'yi.
Tamam burada. O zaman burada bir ilgi çekelim kanka.
Bundan sonra dur abi, sus abi.
Siktim ben sizi, rahat olun. Amına koyarım ben sizi.
Aa site'da silah gözüküyor amına. Önüme flash atacağım. Attım.
Aa! Ne vurdum piçler. Bir tane daha vurdum.
Lan onu daha içeri girer.
Bravo.
Öldü gel.
Bravo oğlum Kaşar. Lan yanlış aldık.
Vaa kaos operatör buldum.
Ananı sikeyim. Arkadaki trap gitti, ben arkadaki trap olmadı.
Dolar sana bir silah attım, çok fena, yeni geldi.
Bekle vuracağım onu gel.
Abi ben çok low'um.
An. Oo kör.
At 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 şu an.
Abi sen
Kutuya dikkat abi.
bir tane daha var.
Nereden uzaklaştım ben ya? Uzaklaşmadım.
Vurr, amına kodum çocukları.
Var mı başka?
One enemy remaining.
Heaven var.
Burada bir yerde biri var.
Bravo oğlum kaşarlar.
Nasıl vuruyorum ama gördün mü moruk?
GG guys.
Kaç para verdin ayıp sorması ya?
Abi vallahi yalan olmasın 1000 lira vermiştim zaman.
A yok, B yok.
Tamam amına koyayım.
Bunların hepsi çanak ha.
Ama 2 yıl önce diyor. 2 yıl bir asek.
Benim kedilere üstüne para vermeleri lazım amına koyayım.
Ne ara girdi oraya?
Bravo beyler.
Gel sonra atayım oyna. Çanak var. Aman abi.
Sana arkalamak üzereyim.
One enemy remaining.
Bravo. Gir.
Siktim.
Ha, bravo.
Kapı açıldı mı?
Açıldı demin. Ama kapıdan giremez ki. Kapıya şey koydum amına koyayım. Duvar koydum.
Ya bana ne heaven heaven heaven.
Bravo oğlum, bomba bomba çıldırdı amına koyayım. Derken bombayı vurdu.
66 vurdum abi o eşeğe aşağıdan.
Azar diyor.
Ya ananı sikeyim seni. Sikeceğim. Side var. B side. Hiç kurusu seni. Devam.
Oğlum bu Deadlock çok...
Vurdun onu kanka. Jet'i raporlayın vallahi BE var.
Kıra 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 kıra.
Abi ben
Sol abi buradan buraya flash atabiliyor mu?
Aynı yerde.
sikiştirip
Yolla yolla.
attım.
Hiç banka arası bir yerlerde.
Döner
Ve bak.
Abi adam beni <laughs> ipte vurdu.
Bir de şunu attım oğlum ben de.
Bir tanesine daha attırdım Cemil. Bir de ağzıma yemek yerken açtıkça ölüyorum ama.
Ben yine ipte ölmeyeyim. Abi yine ipte öleceğim.
Jet'i raporlayın.
İşten orospu oğlum. La benim şu AP'yi alsanıza beyler.
One enemy remaining.
Zor.
Bravo oğlum Kaşar. Bomba sende. Gitme gitme öleceksin.
Bu kulede. Bu kulede haberiniz olsun.
Öleceksin Karaman. Bravo oğlum Kaşar.
Biliyorum oğlum. Az kalsın ölüyordum lan.
Yok lan Gainer sıkıntı. Of o ne lan öyle?
Bir can bir can.
Aa vur.
120.
Aslan deş.
<laughs>
Enti. Attım.
Yok uzamış yok.
Attırdım. Bir yerde attırdım lan.
Sağda.
Heaven heaven.
Abo 30 vurdum 30 vurdum.
Ananı. Heaven.
Bravo dibinde.
Vallahi çok kötüyüm ya Gares. Ananı sikeyim, ne oldu, kim öldü?
Şey bu arkan geldi. Sol abi.
Çanak mı? Bravo oğlum kaşar.
Ne diğeri 50.
Ananı sikeyim.
Oğlum orada. Bravo.
Sırf attın hele Cemil.
Tabii oğlum hepsini yapacaksın. Aha şurada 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 şunun arkasında. Tolu yardım et.
Alıp A gelsene ya.
E nerede o? Ölme karabaş.
<laughs> Bu ne?
Ölüyor ama. Bravo oğlum kaşar. GG.
Hey. Yakın.
Yakın var.
Nereden aldı bu amına?
Attı.
Mal bu ya, hareketlere bak.
Attı shoulder'a bak adamın.
Tamam tamam <laughs> amına koyacağım. Tamam duyuyorum.
Ah seni götünden mi siksem.
Sova 80, son adam 80.
87 87.
Cemil abi buradan çıkacak.
Buradan da çıkacak.
O iste.
Aa 120 vurdum Cemil abi.
Bizimmiş amın. Bence bilerek öyle bıçak atalım, çok zevkli olur.
Ya oğlum satma oyunu yarram.
Harbi diyorum, çok zevkli olur. Lan vallahi çok zevkli olur.
Satacaksın oyunu ya.
Content olur, müthiş olur lan yarram.
Koş Tolu koş.
Aldım.
Bekle biraz oyala.
Tamam bunun bayağı bir koşması lazım.
Bekle. Öl şimdi. Gel bakayım Akto.
Aynen abi.
Senin akli melekelerini sikeyim.
Abi gel gel bıçak.
Bıçağımız var mı Emin?
Bıçak. Abi bir tane attım.
Bravo oğlum kaşar bu.
Helal.
Cover me, cover me.
Evine approach attım çık. Attım.
Bravo lan, devam.
Nice.
Benim B'ye sızma işim var ha.
114 ISO. A backside'da.
Beyler B'ye sızdım ha. Beyler.
Geldim beye geldim. Geldim beye.
114 vurdum bir canı.
Tolu geldi ya burada bir daha olmasın.
Aa 2. Evet.
Bravo oğlum kaşar. Mermiler gitse vurmuştum. O da City 6-7. Benim ama ne aldı?
Backside'e yine.
Bravo oğlum kaşar. Aldın onu, siktik anasını.
Aa gel gel.
Aa orada dur dur dur.
Aldın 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 aldın.
Aldım.
Kanka gel full sol tık. Amına koyduk şimdi biteceğiz onu. Amına koyduk. Kanka girmem lazım.
Gir gir abi.
Girmem şart amına.
Trap var önünde.
Ben onun amına koyarım bak şimdi.
Girişte trap var, ona göre oyna. Artına dikkat et.
Gördün mü hareketi?
Kıramadın ki abi.
City geldi bir. Ya sikeceğim.
Bir mermi olduğu için biraz beklettim beni. Bravo oğlum kaşar, devam.
Ben klon attım onun oyuna.
Ya 120 jet. Ananı sikeyim jet gibi. Bir vurma ya.
Dönerler mi B'ye?
Hemen sağınızda 120.
Dönerler gözükmüyorlar.
Low baya. Sol orada solu.
Galiba döndüler. Bize gözükmediler.
Helal lan.
E diğeri döndü mü?
Tamam jet öldü. Ve orada önünde.
Helal lan.
Orospu çocuğu bende niye gözükmedi bunlar? Benim kamerada
Yok nerede duruyor?
Özlem
Abi A da var.
Maçı değil mi?
Dikkat et Cemil abi.
Gainer alıyor mu lan?
Ha, Şampiyonlar Ligi maçıymış lan.
Eyvallah.
Seninkini kırdı, benimki var.
Ya şey Liverpool'da lig maçı oynuyordu yani.
Art girdi, art girdi, art girdi, art girdi.
Güzel.
Ulti al, sikelim onu, ulti al, ulti al.
Ah, aldı.
Ulti al.
Aldım.
Durun durun durun. Koş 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 bıçak.
Aldım.
Ama biraz geniş tutalım,
Nereden lan?
İşte tam arkada.
ortamızdan çıkmaz. Şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Tamam burada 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 burada.
Biraz geniş tutalım, geniş geniş.
Beni bıçaklamaya çalışıyor.
Geniş tutun, geniş tutun.
<laughs> Beni bıçaklamaya
Lan geniş açılın
Lan ikiniz
çalışıyor bu.
biraz, açılın dalayaraklar.
öleceksiniz. İkiniz öleceksiniz.
Tamam hadi bıçak. Ben bıçakladım.
Enti enti güzel.
O da olur, o da olur.